Bakar mısın abi fasulyeye? Böyle bir fasulye yok yani.
Vay. E kız kafalarınızı kaldırın bakalım bu yol.
Çiftçi T V'den mi geliyorsunuz? Bir dakika, televizyona koyacak mısınız? Bak suyu bakalım kendimize.
Ayıp yapsa çok fazla.
Hasan gözüküyor eriştiremiyor, bağırıyoruz boyuna. Hasan hadi, Hasan hadi. Hayret yani.
Uğur Bey, nasıl bahçe?
Bir saat su veriyor, tek tekrar veriyor, bakıyor, yaprak şey tekrar dönüyor. E, bakıyor.
İşte burası var. O da daha güzel kadınlarla röportaj mı yapmak
Mahsulleri topluyoruz. Allah razı olsun Ahmet Başkanımızdan. Bize çok imkanları sundu. Mahsullar verimli.
Çarmık Mahallesi'ndeniz. Çok memnunuz. Ahmet Başkanımız bedava verdi bu tohumları bize. Çok verimli, çok dördüncü el topluyoruz. Hala kovalarımız yerinden depinmiyor. Allah razı olsun. En büyük Ahmet Başkanımız.
Hasat dönemimiz başladı. İnşallah verimli bir yıl geçiririz. Ahmet Başkanımın destekleriyle, Büyükşehirimizin destekleriyle, Kırsal Daire Başkanı, Kırsal Dairemizin destekleriyle bu sene tohumlarımızı yüzde yüz hibe olarak aldık. Çok verimli bir sezon başladı. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ahmet Başkanımıza teşekkürler. Çok seviyoruz, gurur duyuyoruz ondan. Çok seviyoruz. Selamlar.
Selam olsun.